Kim Recep'te bir gün oruç tutarsa sanki bütün sene oruç tutmuş gibi mükafat alır. Ve men sâme minhu seb'ate eyyâmin. Recep ayında yedi gün oruç tutana gullikat anhu evvâbu cehenneme. Cehennemin yedi kapısı kapanır. Ve men sâme minhu semaniyete eyyâmin. Kim sekiz gün oruç tutarsa Recep ayı içinde fütühat lehu semaniyetu evvâbil cennet. Sekiz cennetin kapıları o oruçlu kula açılır. Ve men sâme minhu aşerete eyyamin. On güne ulaşırsa tuttuğu oruçlar lem yeselillâhe şey'en illa atahu. Allah'tan ne dilerse, ne isterse Allah istediğini ona ihsan eder. Ve men sâme minhu hamsete aşrete yevmen. On beş gün oruç tutmaya muvaffak olursa nâdâ münadim mines semâi kad gufire leke. Gökten bir melek ona seslenir. Sen muhakkak ki Allah'ın mağfiretine erdin, affolundun. Mamada, yani geçmiş günahların, şimdiye kadar işlediğin günahlar mağfiret olundu diye müjdelenir. Feste'nifil amele. Haydi geçmiş günahların affoldu, o halde işe yeniden başla. Yani yeniden başla, dikkat et, günahlara düşmeden, defterin temizlendiğine göre bir daha kirlenmeden, günahlarla karalanmadan öyle yaşa denilir. Ve men zâde zâdallah. Daha fazla oruç tutana da Allah'ın mükafatı da daha ziyade olur.